Cehennem kıvamında yanıyor canım. Ellerim kelepçeli gidiyorum mahşere. O son kurşunu boşa harcama, sık beynime. Unutmalıyım seni. Yalnızlık zahir ne de olsa. Korkum yok. Kaybedilecekler kayıp edildi sayende. Kurtuluş cehennemde. Yak beni cehennemden evvel. Mahşer dediğin arka sokak. Girer koluma Azrail. Ve bana bıraktığın yangınla sigaramı yakarım. Vuslatlar kaldı eski tarihlerde. Ders koyuluğunda. En çözümsüz sorular çalışmadığım yerden çıktı. Kaldık. Islık çalma cezasından hükümler giydirildi sicilime. Kepaze bakışın kalmış mendebur terk edişte. Fotoğraf oldu senle ilgili ne varsa. Yakmadım geçmişi, merak etme. Sakın gelme. Bakmasan da benimlesin yine. Sus, konuşma. Kadehi kimin bardağına vuracağım şimdi? Düşünmedin ki bu rakı yalnız içilir mi? Neylersin? İçiliyor işte. Hadi şerefine. Mahrum bekleyişlere bekçi eyledin. Nöbetleşe can çekişiyoruz geceyle. Şimdi sıra gecede. Sus be fotoğraf, sen sadece gülümse. Aşktan sen gidince yalnızlık kalır. Şehir yanar bu gece. Bir acı kül kalır elde, kül kalır elde, kül kalır elde.